Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, uzun bir aranın ardından Yasin-i Şerif'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah haftalıkta olsa derslerimizi, İrab derslerimizi yüklemeye çalışacağız inşallah bundan sonra. Evet, liyekülü'de kalmıştık. Esasında bu ayet-i kerime önceki ayet-i kerimenin hani devamıdır. Ayrı, bağımsız bir ayet cümle değildir. Fakat dersi bırakmak zorunda kaldığımız için biz yarıda kesmiştik. Fakat liyekülü nedir? Tabii ki vecalna ayetinin devamıdır mana itibarıyla. Evet, o yüzden zaten durağın sonunda, bir önceki durağın sonunda lam işaretiyle bu mana, bu durum ifade edilmiş. Evet, dilerseniz hızlıca şöyle şuradan bir hatırlayalım ayet-i kerimeleri. Evet, ve ayetül lehumul erdul meyte. Evet, ölü toprak, ölü yer, kupkuru olan toprak onlar için bir delildir. Ahyeynaha, biz onu dirilttik, biz ona hayat verdik ve ahraçna, ve biz çıkardık minha, ondan. Neyi çıkardık? Habben, daneler çıkardık. Feminhu ye'külün. İşte onlar ondan yiyorlar. Ve cealna, ve biz yarattık fiha, yeryüzünde. Arza gitti zamirimiz. Cennatin, bahçeler yarattık. Min nehilin, hurmadan ve anabin, üzümlerden. Hurma ve üzüm bahçeleri yarattık. Ve feccerna, ve biz fışkırttık fiha, onlarda, o bahçelerde, fiha, o bahçelerde minel uyun, birçok pınarlar fışkırttık. Evet, bu şekilde burayı ifade etmiştik. Evet, biz o yeryüzünde hurma ve üzüm bahçeleri yarattık ve birçok pınarlar fışkırttık o bahçelerde. Peki niçin bunu yaptık? Şimdi cealna'nın mef'ulü geldi. Mef'ulü lehi geldi. Lam harfi cerri cealna'ya müteallık, yani onunla bağlantılı, onunla ilişkili bir harfi cerimiz. Şimdi önce kısa bir meal verelim. Daha sonra inşallah irabına geçelim. Evet, niçin yarattık? Liyekülü, yesinler diye, yemeleri için. Neden? Yemeleri için. Min semerihi, onların meyvelerinden. Evet, ve ma amilethü eydihim. Evet, şimdi vav ne oldu arkadaşlar? Atıf ma amiletu matuf, semerihi matufun aleyh oldu. Evet, yani min ma amiletü demek. Daha neden yesinler? Ve ma amiletü eydihim. Elleriyle bundan imal ettiklerinden. Amile, imal kelimesi nedir? İmal, imal. Amileden, ifal babından, e'amele, yu'milu imalen kelimesinden, kökünden geliyor. Yani ve ma amiletü, onu imal etti. Ne? Eydihim, onların elleri. Yani elleriyle bundan imal ettiklerinden yesinler diye bunları yarattık. Efela yeşkürun. Hala şükretmeyecekler mi?
Evet, isterseniz bu ayet-i kerimeye bakalım, inceleyelim. Şimdi lam harfi cer dedik. Ye'külü cümlesi bu aslında nedir? Li'en ye'külü demektir. Lam harfi cerinden sonra fiil gelmiş. Anlıyoruz ki harfi cer fiilin başına gelemeyeceğine göre burada gizli bir en vardır. En ye'külü demektir. Ve en fiili ne yapar? İsim teviline, mastar teviline sokar. Dolayısıyla isim tevilindedir bu ye'külü. Dolayısıyla harfi cer dahil olabilmiştir. Lam harfi cer ye'külü mecruru. Cealna nedir? Müteallakıdır. Evet, ye'külü cümlesi nedir? O zaman mahallen mecrurdur. Harfi cerin ismi olmakla. Evet, min harfi cer yine semerihi mecruru, ye'külü müteallakıdır. Neden yiyor onlar? Min semerihi meyvesinden. Ye'külü ne oldu? Müteallakı oldu. Evet, ye'külü ne olmuş? Mensup olmuş. Gizli en ile mensup olmuş. Ne ile mensup olmuş? Nun'un hasfi ile mensup olmuş. Ekele ye'külü. Çoğulu ye'külüne. En onu nasbetmiş. Nasıl nasbetmiş? Yani onun nasbettiğinin alameti, işareti, göstergesi nedir? Nun'un hasfidir. Cemi nun'unun hasfidir. Evet, nun'un hasfi ile mensup olmuştur diyoruz. Min harftir, mebnidir. Semer nedir? Müfret bir isim. Mecruru, esri ile mecrur olmuş. Semer muzaf, hi muzafün ileyhtir. Hi lafzen sükün üzere mebni, mahallen muzaf ileyh olmakla mecrurdur. Vav atıftır, bağlaçtır. Mamilet ve eydihim cümlesi matuf. Semerihi matufun aleyhtir. Dolayısıyla mahallen mecrur olmuş olur. Ma ismi mevsul, amiletü sılasıdır cümlesiyle beraber sıladır. Amile, amilet fiil, eydihim fail, hü mef'ulün bihtir. Amilet, amileden fiil mazimiz sükün üzere mebnidir. Hü lafzen sükün üzere mebni, mahallen mef'ul olmakla mensuptur. Eydihim, irabı sonunda illet harfi olan kelimeler irabını takdiren alır. Raf durumunda. Dolayısıyla takdiren nedir? Merfudur. Eydi kelimesi yedün kelimesinin çoğulu. Eydi muzaf, him muzafün ileyhtir. Lafzen sükün üzerine mebni, mahallen muzafün ileyh olmakla mecrurdur. Efela yeşkürün, şükretmeyecekler mi hala? Hemze nedir? Hemze-i istifham. Ve bu gibi yerlerde ne diyorduk? İstifhamı inkari diyorduk. Fela yeşkürün. F nedir? Atıf harfidir arkadaşlar. F'miz burada mahsuf bir cümle üzerine matuftur. İrab-ı Kur'anlarımızda bu şekilde geçiyor. Mukadder bir, gizli bir istinaf cümlesi üzerine, başlangıç cümlesi üzerine atfedilmiştir. Ne demektir? Eyechadûne. Onlar inkar mı ediyorlar? Fela yeşkürun ve şükretmiyorlar demektir. Yechadûne fela yeşkürun diye la yeşkürun cümlesi yechadûne cümlesi üzerine atfedilmiştir. Cehade ha ile inkar etmek anlamında biliyoruz ki.
Evet. Sarf yönünden yani yine yeşkürun nedir? Merfudur. Başında nasbeden ya da cezmeden bir edat olmadığı için merfudur. Ne ile merfu olmuş? Nun ile merfu olmuştur. Vav nedir? Faildir. La nefi lasıdır. Biliyoruz ki nefi lasıdır. Buna la yeşküruna nefi istikbal diyebiliriz. La yansuru gibi la yeşkürü, la yeşkürun nefi istikbaldir. Evet, sarf yönünden baktığımız zaman ekele mehmüz bir kelime, mehmüzüllam ve ekele ye'külü şeklinde fiil muzaridir. Fiil muzarinin çoğuludur. Ye'külüne nasb alameti olarak nun düşmüştür. Vav nedir? Faildir. Elife ne diyorduk burada? Elifi vikayedir. Bu vav'ın cemi vavı olduğunu, atıf vavı olmadığını bize ifade eder. Bu yüzden mazi ve muzari'de cemi müzekkerlerde bu elifi görürüz. Okunmaz fakat yazılır. Min harfi cer biliyoruz. Lam yine harfi cer mebni. Semer meyve anlamında müfret bir isim. Evet, amile yine dördüncü baptan amile ya'melü, amile, amila, amilü, amilet şeklinde müfret müennes olarak gelmiş. Niye müfret müennes olarak gelmiş? Çünkü faili olan eydihim gayri akil cemidir. Yani akılsız bir cemidir. Yani insanın dışındaki cemiler nedir? Gayri akildir. Akılsız cemidir. Dolayısıyla bunlar nedir? Müfret müennes hükmündedir. Dolayısıyla amilleri de müfret müennes olarak gelir. Amilet şeklinde müfret müennes olarak gelmiş. Eydi yet kelimesinin çoğulu eller anlamında. Evet, him yine mecrur zamiri, mecrur ve muttasıl bir zamir. Yani muttasıl yani bitişik, bir önceki kelimeye bitişik olarak gelmiş. Ve mecrur muzaf ileyh olduğu için de mecrur olmuş. Ne diyoruz? Mecrur ve muttasıl bir zamirdir. Evet, bunların efela hepsi harf. Yeşkuru da yeşkurun şekeradan fiil muzari. Nefi istikbal diyelim. Nefi istikbal cemi müzekker gaiptir. Şekere yeşkuru, la yeşkuru, çoğulu la yeşkurune. Evet, devam edelim. Yine bu ayet-i kerimenin kırık mealine bakalım. Sübhanellezi, o Allah'ı tesbih ediyorum, tesbih ve takdis ediyorum ki halakal ezvace, çiftleri yaratan. Elleziye en an anlamı veriyoruz değil mi? Çiftleri yaratan, toparlarken bu şekilde anlam veriyoruz. Evet, külleha bütün çiftleri yaratan. Evet, neden o çiftler? Min ne yaptı? Beyaniye, ezvacı beyan ediyor, açıklıyor. Mimma tümbitül erdu, yerin bitirdiklerinden. Tümbit, inbat, nebat kelimesinden geliyor. Yerin bitirdiklerinden. Ve min enfüsihim. Evet, ve insanların kendilerinden. İnsanlara raci olmuş oldu. Enfüs, kendi nefis kelimesinin çoğulu biliyoruz ki kendilerinden. Ve mimma la ya'lemun. Ve henüz mahiyetini bilmedikleri şeylerden.
Bütün çiftleri yaratan Allah'ı tesbih ederim. Evet, yerin bitirdiklerinden, kendilerinden ve daha henüz kendileri mahiyetini bilmedikleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ı tesbih ederim, takdis ederim. Evet, Sübhan kelimesi arkadaşlar her zaman nedir? Mahsuf bir nüsebbihu fiilinin mef'ulü mutlağıdır. Nüsebbihunun mef'ulü mutlağıdır. Sübhan muzaf, ellezi muzafün ileyhtir. Ellezi ismi mevsuldür. Halagal ezvace cümlesi sılasıdır. Halaga fiil, tahtında huve fail, el ezvace mef'ulün bihtir. O Allah yarattı, el ezvace çiftleri yarattı. Ve tahtındaki hüve nedir? Faildir. Külleha nedir? El ezvacın tekidi manevisidir. Tekit iki kısımda biliyoruz ki tekidi lafsi, tekidi manevi. Tekidi lafsi, lafsi tekit nedir? Lafzın tekrarıyla olur. Gel gel, otur otur, sus sus gibi. Tekidi manevi ise bazı özel lafızlarla oluyordu. Küllühü, ecmeu, ektevu gibi demiştik. Burada da kül kelimesi bakın ne olmuş? Tekidi manevi olarak gelmiş. Ve dolayısıyla külle diye ne yapmış? Ezvacın irabını almış. Tabi olduğu için tekitler, tevabiden olduğu için bir önceki kelimenin irabını alıyor. Ona tabi oluyor, ona uyuyor. Ona uyarak fetalı olmuş. Evet, külle muzaf, ha müzafün ileyhtir. Mimma tümbitül erdu. Min dedik ne yaptı? Ezvacı beyan etti. Min harfi cerdir. Mimma tümbitül erdu zarf-ı müstekar haldir. Car ve mecrur bu şekilde gelmiş. Nedir? Zarf-ı müstekar haldir. Minin müteallakı o zaman nedir? Mahsuf haldir. Ezvacın hali olan mahsuf kelimedir. Burada zilhal nedir? El ezvacedir. Dolayısıyla minin müteallakı el ezvacın hali olan mahsuf lafızdır. Yani el ezvace el hasile mimma tümbitül erdu demektir diyebiliriz. Veya hasilen, hal nekre olur, hasilen diyebiliriz. Hani bu şekilde bir takdir yapmaya gerek yok ama biz burada mahsuf bir müteallak olduğunu, mimma tümbitül erdunun böyle car ve mecrurların zarf-ı müstakar hal olduğunu bilmemiz yeterli. Evet, min harfi cer ma mecrurudur. Min ma'dır. Nunun mime, mimin de nuna kurbi mahrecinden dolayı, yani mahreçleri yakın olduğu için min ma demek lisana ağırlık verdiği için ne olmuş? Nun mime çevrilmiş, mim mime idgam edilmiş, mim ma olmuş. Ma ismi mevsuldür. Tümbitül erdu sılasıdır. Tümbitü fiildir. El erdu faildir. El erd müennes semai biliyoruz ki. Semaan müennes, yani bir kaideye bağlı olmaksızın Araplarda, Arapçada bu şekilde kullanıldığı için müennes olarak kabul edilen bir kelimedir. Bu yüzden müennes olarak gelmiş fiili.
Vav atıf, min enfüsihim matuf, ma tümbitül erdu veya mimma tümbitül erdu matufun aleyhtir. Evet. Evet, yine min enfüsihime de zarf-ı müstekar hal diyebiliriz. Yani minin müteallakı mahsuf haldir. El ezvacın mahsuf hali minin müteallakıdır. Burada ifade ettiğimiz gibi. Evet, enfüs muzaf, him muzafün ileyhtir. Yine vav atıf, mimma la ya'lemin matuf, min enfüsihim matufun aleyhtir. Yine aynı şekilde mimma zarf-ı müstekar haldir. El ezvacının yani el ezvacın mahsuf hali minin müteallakıdır. Mimma aynı şekilde min harfi cer ma mecrurudur. Ma ismi mevsul, dolayısıyla isimler iraptan mahalli vardır. Dolayısıyla nedir? Mecrurdur diyoruz. Yani ismi mevsul mahallen mecrurdur. Harfi cerin ismi olduğu için. Harfi cerden sonra geldiği için. Ma ismi mevsul la ya'lemin cümlesi sıladır. La nefi lasıdır. Ya'lemin fiili muzari. La ya'lemin beraberce nefi istikbal diyebiliriz. Başında nasbeden ya da cezmeden bir adat olmadığı için merfudur. Ne ile merfu? Nun ile merfu olmuştur. Tekrar bakacak olursak Sübhane nedir? Mahsuf fiilin mef'ulü olmakla mensuptur. Ellezi ismi mevsuldür. Muzafün leyh olmakla mecrurdur. Halaga fiili mazidir. Feta üzere mebnidir. İraptan mahalli yoktur. Halagal ezvace cümlesi sıladır. Sılaların da iraptan mahalli yoktur arkadaşlar. Halagal ezvace cümlesi sıladır. Sıla olan cümlenin de iraptan mahalli yoktur. İraptan mahalli yok demek ne demekti? Bunu yine her zaman ifade ediyoruz. Yani cümlenin herhangi bir öğesi değildir. İşte fail, mef'ul, müpteda, haber gibi cümlenin bir öğesi olamaz demiştik. El ezvace mef'ul olduğu için mensup olmuş. Fetha ile mensup olmuş. Külle tekittir. Mureb bir kelime fetha ile mensup olmuş. Niye? Ezvace tabi olduğu için. Ha sükun üzere mebnidir. Lafzen. Mahallen muzaf ileyh olmakla mecrurdur. Min harfi cerdir. Asla iraptan mahalli yok. Ma ismi mevsuldür. İsim olduğuna göre iraptan mahalli vardır. Harfi cerin ismi olduğu için mahallen mecrurdur. Yani ne demek mahallen mecrur? Yani mecrur mahallindedir, mecrur konumundadır. Mecrur olması gereken bir yerdedir demektir. Ve tüm bitü fiilin muzaridir. Nebeteden enbete olmuş. İfalden enbete, yünbitü, müennesi tünbitü. Başında nasbeden ya da cezmeden bir edat var mı? Yok. Dolayısıyla merfudur. Ötre ile merfu olmuştur. Erdu, el erdu müfret bir kelime. Ötre ile merfu olmuş fail olduğu için. Vav mebni, min mebni, enfi, enfüsi, nefis kelimesinin çoğulu esre ile mecrur olmuş. Him lafzen sükun üzere mebni, mahallen muzaf olmakla mecrur. Mimmayı söyledik. La sükun üzere mebni harf, ya'lemin nun ile merfu.
Evet, Sübhan sebahadan bir sıfatımız. Halaga fiil mazi, halaga yahlugu, hulugan veya halgan şeklinde. Ezvaç, zevç kelimesinin çoğulu efalün vezninde. Kül tekit olarak kullanılan bir kelime. Nebete, ifalden enbete, yünbitü, fiil muzari, müfret müennes gaybesi tünbitü olarak gelmiş. Eğer bir kelimenin muzarat harfi başındaki işte y, t, hemze, nun arkadaşlar eteyn harfleri biliyoruz ki. Bu ötreli ise arkadaşlar mutlaka nedir? Rubai bir kelimedir. Yani ya ifal ya tefil ya da mufaale babındandır. Diğer bablarda hepsinde muzarat harfi fethalıdır çünkü. İşte yensuru, işte yadribu veya işte yenkesiru, yectemi'u, yahmerru, yetekesseru hepsinde yani sülasi, humasi ve südasilerde muzarat harfi merfudur, mensuptur. Sadece rubailerde dört harfli kelimelerde nedir? Muzarat harfi ötrelidir. Bunu da bu şekilde kodlamış olalım. Evet, ert müfret bir lafız, yer, yeryüzü anlamında. Enfüs nefis kelimesinin çoğulu. La ya'lemün alime ya'lemüden fiil muzari nefi istikbal cemi müzekker gayip olarak gelmiş. La ya'lemü çoğulu la ya'lemüne. Evet, buradan devam etmeyelim. Sayfayı bitireceğiz. Fakat süremiz yeterli oldu. Birbirine karıştırmayalım. Ne yaptık? 35 ve 36. ayet kelimeleri bu şekilde incelemiş olduk. Varsa sorularınız yorumlara bekleriz diyelim. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.